Dağıtmatik'te en çok karşılaştığımız sıkıntılardan biri de e, seçmeli ders ve normal dersin aynı öğretmenin girmesiyle bu iki dersin aynı güne gelmesi, hatta bunların birleşik olması istemediğimiz durumlar ortaya çıkarıyordu. Şimdi da, bu dağıtım kuralları sayesinde bu kuralları ekleyerek bunların ayrı güne gelmesini ya da aynı güne gelecekse de bunların arasına boşluk bırakmasını, aynı güne gelen ders saati sayısını kısıtlamasını yapabiliriz. Kurallar kısmından e, şimdi ilk önce bu ders programına bir bakalım. Bunda basit e, tek bir sınıf var ve tek bir öğretmen var. Bu öğretmen bu beş A sınıfının hem matematik hem de seçmeli matematik derslerine giriyor. Toplam beş tane kartı var. Biz normalde dağıttığımız zaman herhangi bir kural yok. No, dağıttığımız zaman bu ders programını bu dersleri aynı güne getirebiliyor. Ya da işte bunların birleşik olmasını birleşik bir şekilde dağıtabiliyor. Ders dağıtımı yaparken bir öğretmen bir sınıfın birden fazla dersine giriyorsa ders dağıtımı esnasında öğretmen dersi bitirdiğinde o sınıf için başka bir dersi daha varsa, farklı ders isimde başka bir ders daha varsa öğretmen de sınıfta uygun olduğu için o dersi de getirip birleşik dağıtıyor. Bu şekilde hızlı bir şekilde çözebiliyor ders programını. O yüzden zaten çoğu ders programlarımızda eğer öğretmen birden fazla derse giriyorsa bunları aynı güne ve birbirine ardışık bir şekilde dağıtıyor. Ama biz bu kuralı ekleyerek buradan kurallar kısmından kuralı ekleyerek bunları ayrı günlere dağıtmasını, hatta aynı güne gelecekse gene bunların arasına boşluk bırakmasını sağlayabiliriz. Şimdi burada hem sınıfın dersleri arasındaki ilişkilerle bunu yapabiliriz. Burada deriz ki matematik ve seçmeli matematik dersleri işte ayrı günlere gelsin şeklinde bunu yapabiliriz. Ya da öğretmenin aynı sınıfa dersleri kuralını ekleyerek daha hızlı bir şekilde bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Öğretmenin aynı sınıfa dersleri kuralını ekledik. Şart ve filtre şu anda yok. Şart ve filtreler eklenmediyse bu kural dağıtım esnasında kullanılmaz. Şimdi buna bir filtre ekleyelim. Şimdi ben buradan seçiyorum. Matematik ve seçmeli matematik dersleri. Öğretmen, hatta bunu şey olarak da seçebilirsiniz. Buradan herhangi bir ders seçmeden bunu tümü şeklinde seçip öğretmeni seçebilirsiniz. Ahmet öğretmenin sınıfta tümü seçilebilir. Bu filtre şu manaya gelir. Ahmet öğretmenin ders önemli değil, sınıf önemli değil. Girdiği bütün derslerde aynı sınıfa farklı derslere giriyorsa bu, bu filtreye dahil olmuş olur. Burada beş A sınıfı için matematik ve seçmeli matematik dersleri burada gözüktü.
Şimdi buradan kontrol ettik derslerimizi. Bu dersler aynı güne gelmesin diyeceğiz. beş tane kart var. Bunları aynı güne gelmesin şeklinde işaretledik. Bu şekilde biz bir filtre eklediğimizde Ahmet öğretmenin bütün okuldaki ders programının içerisinde bir sınıfa birden fazla derse giriyorsa, farklı derse giriyorsa bunlar da filtreye dahil olur. Şimdi aynı güne gelmesin şeklinde ekledik. Aktif şu anda. Bunu dağıt dediğimizde bütün kartlar ayrı günlere gelecek. Bu filtreyi değiştirebiliriz. Aynı diğer e, kuralda olduğu gibi bazen buradaki ders saati sayısı fazla olduğu için e, aynı güne gelme durumunda olabilir. Böyle düzelt diyelim. Şu anda altı tane e, kart var. altı kart beş güne sığmayacağı için mecbur aynı güne gelen kartlar olacak. Bununla ilgili de şuradan aynı güne gelmesin işaretliyse bu ders dağıtılamaz. Şuradan baktığımız zaman dağıtamadı. Şuradan e, tekrar filtreye geldim. Buradaki şartı değiştiriyorum. Aynı güne gelen ders saati sayısı, aynı güne gelen ders saati sayısı ikiyi geçmesin diyelim. E, burada şu şekilde dağıtmayacak bu e, kuralı uyguladığımda. Bu matematik ve seçmeli matematik ikişer saatlerini aynı güne getirmeyecek. Mecbur bir saatlik seçmeli matematikle iki saatlik e, matematik üç saati bulacak şekilde, üç saati geçmeyecek şekilde dağıtacak. Kuralımıza bakalım. Evet, aktif. Aynı güne gelen e, toplam ders saati sayısı ikiyi geçmesin dedik. Buradan filtremize doğru çalıştırdığım zaman ben bu şekilde bunlar bu iki saat aynı güne geldi. Çalıştırdığım zaman bu iki saat aynı güne geldi. Bunlar e, arasına boşluk bırakmasını istiyorsam buradan da girip aynı güne gelen dersler arasına en az üç saat boşluk bıraksın dediğim zaman ben bu şekilde dağıtımı gerçekleştirdi. Burada üç saat, en az üç saat boşluk bıraktı. Şimdi bunu gerçek bir ders programı üzerinde görelim. Kaydetme dedik. Ders programını açtık. Şimdi kontrol ettiğimizde öğretmenlerin ders programında örneğin şurada Necla öğretmen sekiz B sınıfının seçmeli matematik ve matematik uygulamaları dersine giriyor. Aynı şekilde burada seçmeli matematik ve rehberlik var. Bu şekilde. Şimdi biz sekiz B sınıfı için buradan kural ekleyelim. Ekle, öğretmenin aynı sınıfa dersleri. Buradan e, filtre ekleyelim. Şunların hepsini tüm yaptıktan sonra buradan Necla öğretmeni seçelim. Necla.
Bu öğretmenin bizim ders programımızda aynı sınıfa girdiği bütün farklı dersleri görelim. Buradan bakalım sekiz A'nın, sekiz C'nin ve sekiz B'nin matematik, seçmeli matematik ve hatta sekiz B'de rehberlik dersi var. Şimdi biz burada dersler tümü diye seçtiğimiz için, dersler tümü diye seçtiğim için rehberlik de bunun içine dahil oldu. Eğer ben burada sadece matematik ve seçmeli matematik derslerini filtrelemek istiyorsam, rehberliği bunun içine dahil etmek istemiyorsam buradan o zaman matematik ve seçmeli matematik diye filtreleyebilirim. Şuradan seçmeli matematik uygulamalarını bulduk. Evet, şimdi tekrar listele dediğimde rehberlik buradan çıktı. Bu şu demek oluyor. Benim burada ekleyeceğim şartın, ekleyeceğim şartın şarta rehberlik dersi dahil olmuyor. Yani rehberlik dersini getirip buradaki matematik derslerine birleşik, hatta aynı güne koyabilir. Eğer rehberliği de bunun içine dahil etmek istiyorsam ya bunu tümü seçerim ya da rehberliği de buradan dahil edebilirim. Şuradan rehberliği seçtiğim zaman o derste buna dahil olur burada. Biz bunun rehberliği iptal edelim. Sadece matematik ve seçmeli matematik uygulamaları dersi için bu öğretmenin girdiği tüm sınıflarda, eğer ben sadece bunu sekiz B sınıfı için yapmak istiyorsam, sekiz A ve C için farklı kural uygulamak istiyorsam ya da kural uygulamak istemiyorsam buradan sınıfı da filtrelerim. Buradan sekiz B'yi ve C'yi ekledim. A'yı eklemedim mesela. sekiz A buradan çıktı. sekiz A'yı dahil edeceğim başka bir kural oluşturabilirim. Yani burada bu sınıflar için aynı güne gelmesin ama sekiz A sınıfı için aynı güne gelebilir. Onlar arasına boşluk bırak şeklinde ayrı bir kural oluşturarak onları da filtreleyebilirim. Şimdi buradan kontrol edelim. Biz sekiz C B e, sınıfları dedik. Bunu tüm yapalım. Yani bu girdiği bütün sınıflarda A, B, C sınıflarında kart sayılarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş hepsinde beş olduğuna göre öğretmenin de günü kapalı değilse aynı güne gelmesin yapabiliriz. Öğretmenin günü kapalı değildir. Buradan bakalım. Yani bir günü kapalıymış. Bunu açtık. Evet. Dağıt diyelim. Hatta önce kontrol edelim. Herhangi bir hata yok. Buradan dağıtımı yap dediğimde dağıtım gerçekleştirildi. Necla öğretmenin ders programına bakalım. Şu sekiz B sınıfına matematik dersi sekiz A. Burada sekiz C var. sekiz C, sekiz B, sekiz A, sekiz C, sekiz B, sekiz A, C, A, B, C, Şu rehberliği aynı güne getirmiş. Biz çünkü filtreye bunu dahil etmedik. Rehberliği dahil etmiş olsaydık burada sekiz B'ye girdiği kart sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı olacağı için rehberliği de dahil ettiğimde altı gün olması ihtiyaç var dağıtılabilmesi için. Bu sefer dağıtamayacaktı. Biz rehberliği dahil etmedik. Rehberliği aynı güne getirmiş ve fakat diğer bütün dersleri ayrı saatlere koymuş. Biz şunu, bu rehberliği de ayrı bir kural olarak tanımlayabiliriz. Onu da şöyle yapabiliriz mesela. Buraya bir kural daha eklerim. Öğretmenin aynı sınıfa dersleri filtre ekledim. Buradan rehberlik dersiyle matematik ve seçmeli matematik dersleri. Bu üç ders. Şunu tümü yaptım. Şuradan öğretmeni seçelim. Necla öğretmeni seçtik. Zaten tek bir sınıfta var burada. Şurada hangi sınıfta rehberlik olan sekiz B sınıfıydı. Buradan sekiz B sınıfını seçtim. Evet. Kontrol ediyorum. Tek bir grup oluştu. Bu dersler rehberlikle aynı güne geliyorsa eğer, zaten bu diğer kalanları aynı güne gelmeyecek. Sadece rehberlikle aynı güne geldiyse eğer, buradan aynı güne gelen dersler arasına en az üç saat boşluk bıraksın dedim. Hatta şu kartlara bakalım. Ve bunu e, bir saatle olan bir gününe getirsin. iki saatle olan dersine değil de bir saatle olan gününe getirsin. Onu da şuradan aynı güne gelen derslerin toplam saat sayısı ikiyi geçmesin dedim. Bir saatle olanla eşleştirsin aynı güne gelen. Çalıştırdığım zaman ben daha önce öğretmenin aynı sınıfa dersleri kısmında bu öğretmenin e, seçmeli matematik ve matematik uygulamaları, daha doğrusu matematik uygulamaları ve e, matematik dersi için ayrı günlere gelsin demiştik. Rehberlik için de ayrı bir kural oluşturduk. Şimdi ben bunu dağıttığım zaman buradaki iki, bir saatlik bu ders iki saatlik olan derslerle değil, bir saatlik olan şu dersle eşleşmesi lazım. Şununla, şununla ya da şununla aynı güne gelmesi lazım. Bir dağıtalım. Evet, şöyle kontrol edelim. Burada rehberlik saati şu ikisinden biridir rehberlik. Şurası görelim. Şu rehberlik, bu da seçmeli matematik uygulamalarıyla aynı güne gelmiş. Aralarına da üç saat boşluk bırakmış. Tekrar dağıttığımda ben bu kural gene uygulanmış olması lazım. Şu rehberlik buraya gelmiş. Burada da e, seçmeli matematik uygulamaları arasına üç saat boşluk bırakmış. Biz kaç demiştik?
En az üç saat boşluk bırakmış. Bunu düşürebiliriz ders programını. Sayıyı arttırdıkça ders programının dağıtılma ihtimali düşer. Çünkü daha sıkışık bir program ortaya çıkar. En az iki saat diyebiliriz. bir saat de diyebiliriz. Bu şekilde biz şu kartların, kartların aynı güne gelenlerini, aynı güne gelenlerini, daha doğrusu rehberlikle eşleşen o tek saatlik kartın arasına boşluk bırakmasını sağlamış olduk. İstersek tek bir ders ya da öğretmen için değil, bütün okul için eğer mümkünse tek bir kuralla bu işi çözebiliriz. Şuradan kuralları silelim. Sil dedim. Evet. Ekle dedim. Öğretmenin aynı sınıfa dersleri. Şuradan filtre ekledik. Hepsini tümü yaptık. Görelim okuldaki aynı sınıfa farklı dersi olan ders gruplarının listesini görüyoruz şu anda. Burada şöyle kontrol edelim. Bu şekilde kontrol ettiğimizde bunlar için ayrı ayrı kurallar oluşturabiliriz. Ya da tek bir kuralla bunu çözebiliriz. Burada sadece rehberliklerin olduğu sekizinci sınıflarda sıkıntı var. Çünkü altı güne ihtiyaç var. Biz bunların hepsi için tek bir kural koyalım. Aynı güne geldiği zaman bunların arasına iki saat boşluk bıraksın. Aynı güne gelen ders saati sayısı da üç geçmesin diyelim. Hatta iki geçmesin, bir kontrol edelim. Bütün ders grupları için bunu yaptık. Biz bu kuralı tek tek aynı şartlar altında filtrelerle toplayabiliriz ve ayrı kurallarla da farklı şartlar uygulayabiliriz. Ama tek bir şart altında da bunu filtreleyebiliriz. Buradaki bütün bu ders grupları için bunun uygulanmasını bir deneyelim. Kontrol et dedim. Şu anda ders dağıtımı için bir sıkıntı yok. Dağıt dediğim zaman benim bu ders programında seçmeli dersle, daha doğrusu öğretmenin aynı sınıfa birden fazla dersi varsa, bunlar aynı güne geliyorsa bunların arasına iki saat boşluk bıraktı ve bu aynı güne gelen derslerin sayısının da saat olarak ikiyi geçmemesini sağladı. Şöyle kontrol edelim. Burada Necla öğretmeninkini kontrol ettik. Şuradan bakıyoruz. Seç, matematikle seçmeli matematik uygulamaları arasına boşluk bırakmış. Rehberlik ayrı günde. Şöyle bakalım. Buradan evet, burada bir sıkıntı yok. Şurada matematik var. yedide matematik ve seçmeli matematik uygulamaları var. Birer saat koymuş ve arasına boşluk bırakmış. Burada gene seçmeli matematik uygulamalarıyla matematik iki saat boşluk bırakmış bunun arasına. Bunu şöyle de yapabiliriz. Aynı güne gelen bu iki dersi hatta birleştirebiliriz şuradan. Bunu iptal ettim. Ha, iki saat olsun. Aynı güne gelen ders arasına boşluk bırakmasın. Burada En fazla şu kadar boşluk bıraksın, sıfır saat. Birleşik olmasını sağladık bu şekilde. Şöyle dağıttığım zaman ben bunu o birer saatler birleşmesi lazım. Kontrol edelim. Burada bakıyoruz. Necla Saygıner için sekiz C matematik ve birer saatler birleşmiş. Buradaki birer saatler de birleşmiş. Buradaki rehberlikle birleşmiş bu sefer. Şuradan bakalım. Şurada seçmeli matematik uygulamaları matematik birleşmiş. Birer saatler bu şekilde aynı güne geliyorsa birleşik oldu. Şuradan bakalım. Burada da böyle. Evet. Burada mesela müzik dersi için seçmeli müzik dersi var. Burada altı A sınıfının müzik dersiyle burada seçmeli müzik dersi aynı güne geldiğinde birleştirilmiş. Burada da yedi D'ninkini birleştirmiş. Bu ayrı güne de gelebilirdi. Aynı güne gelirse birleştirsin dedik biz bunu. Bu şekilde baktığımız zaman seçmeli dersler bu şekilde dağıtıldı. Bu filtreleri, daha doğrusu kuralları farklı filtreler içinde gruplandırabiliriz. Şunu silelim. Evet, yeni bir öğretmenin aynı sınıfa dersleri dedik. Filtre ekledik. Mesela ben seçmeli müzik dersiyle müzik dersiyle seçmeli müzik dersinin işte öğretmeni önemli değil, sınıfı da önemli değil. Listeliyorum. Burada seçmeli müzik dersinin olduğu sınıflar geldi. E, toplam üçer kartı var. Bunları ben ayrı günlere gelmesini istiyorum. Şuradan aynı güne gelmesin dedim. Seçmeli müzik ve müzik dersleri. Şimdi ben buraya e, aynı şekilde bu şartları taşıyan başka filtreler de ekleyebilirim. Filtre ekle dedim. Bu sefer mesela matematik dersiyle e, seçmeli matematik uygulamaları dersinin de öğretmeni veya işte e, sınıfı önemli değil. Bunlar da bunun listesi bu şekilde grupları. Bunları da aynı güne gelmesin diye işaretledim. E, aynı şekilde burada bizim sosyal bilgiler ile sosyal bilgiler ile şuradan bakalım, sosyal bilgiler dersiyle medya okuryazarlığı seçmeli medya okuryazarlığı dersini de aynı şekilde öğretmeni veya sınıfı önemli değil. E, listeleyelim. Bunun yokmuş. Bir saniye bakalım. Seçmeli medya okuryazarlığı dersine. Ben derslerden seçmeli medya okuryazarlığı seçmeli medya okuryazarlığı sekizinci sınıflarda herhalde. Şuradan bak, hepsi sekizmiş. O zaman inkılap tarihi dersiyle. Evet, şu filtreyi tekrar düzenliyorum.
Şuradan bu iki dersi alan sınıf olmadığı için buradaki filtreyi boş çıkardı. Kart listesi yok. Biz bunu değiştirelim. Seçmeli medya okuryazarlığı ile şu yanlış şey çıkardık. Sosyal bilgileri çıkaralım. Bunlara çift tıklayarak çıkarıyoruz. İnkılap tarihi dersini ekleyelim buraya. Evet. Seçmeli medya okuryazarlığı ve İnkılap tarihi ve Atatürkçülük dersini ikisini beraber alıp eğer aynı öğretmen giriyorsa, aynı öğretmen bu iki dersi alıyor, giriyorsa, çünkü bizim e, filtrelerimiz öğretmenin aynı sınıfa dersleri. Eğer bu filtre sınıfın dersleri arasındaki ilişkiler şeklinde bir kuralın altında olsaydı o zaman öğretmene bakmadan, yani aynı öğretmen giriyor mu girmiyor mu bakmadan buradaki listede gözükürdü. Ama biz burada farklı öğretmenler girirse, girerse burada öğretmenin aynı sınıfa derslerinde bu iki derse, biz bu iki dersi buraya eklesek de buradaki listede gözükmez. Bu iki filtre birbirine, daha doğrusu kural birbirine çok yakın aslında. Aynı altyapıyı kullanıyor. E sadece birinde ekstradan öğretmen buradaki ders gruplarında aynı derslere giriyor mu? Ona bakıyor. Aynı öğretmen giriyor mu derslere, ona bakıyor. Seçmeli medya okuryazarlığıyla İnkılap Tarihi Atatürk derslerini gruplandırdı buraya. Şimdi ben bu filtrelerdeki bu derslerin, buradaki bu derslerin aynı güne gelmesini istemiyorum. Bunu aynı güne gelmesin dedim. İşaretledim. Bunu kapattım. Buradan kontrol edelim. Ders programı dağıtılıyor mu diye. Evet, dağıt dedik. Şimdi bu işaretlediğim tüm dersler aynı güne gelmedi. Şimdi benim ders programımda ayrıca başka seçmeli, bakalım. Görsel sanatlar dersi var. Bilim uygulamaları var. Fen bilimleriyle bilim uygulamaları aynı güne gelir. Büyük ihtimalle öğretmenleri aynıdır. Şimdi onun için de aynı güne gelmesin değil de onu da farklı kural altında birleştirelim. Şuradan öğretmenin aynı sınıfa dersleri dedim. Aynı güne gelmesin değil, bu sefer aralarına iki saat boşluk bıraksın. E, aynı güne gelen ders saati sayısı da ikiyi geçmesin diyeceğim. Şimdi filtre ekledim. Dersleri ekliyorum. Fen bilimleriyle seçmeli bilim uygulamaları. Seçmeli bilim uygulamaları dersi alan öğretmeni ve sınıfı önemli değil. Listeye bakalım. Burada bayağı bir listelenmiş ders var. iki iki bir bir, iki iki bir bir şeklinde ayarlanmış bu. Bunu fen bilimleri iki saat, seçmeli bilim uygulamaları bir saat. Bunu şöyle yapamayız. iki saat olsun diyemeyiz. Aynı güne gelen, çünkü iki ile biri birleştirmesi lazım gibi birleşirse eğer. Yani yalnız şöyle bir şey var. Biz burada aynı güne gelen ders saati sayısı ikiyi geçmesin dersem bunları ayrı güne koyar. Çünkü ki saatin yanına bir saat geldiği zaman üç oluyor. Şu kuralı karşılamadığı için mecbur bu aynı güne gelme olasılığı yok olduğu için ayrı güne koyar. Biz şunu üç yapalım.
Aynı güne gelen ders saati sayısı zaten üçü geçmeyecek. Bunu hatta koymamıza bile gerek yok. Çünkü e, burada iki saatlik blok yok. Seçmeli bilim uygulamalarında iki ile iki eşleşmez asla. iki bir şeklinde aynı güne gelebilir. Diğer sınıflarda da bu aynı herhalde. Evet. iki bir şeklinde eşleşebilir. Biz sadece şunu hiç kontrol etmesine gerek yok. Aynı güne gelen dersler arasında boşluk bıraksın. iki saat, üç saat neyse artık. Buradan iki saat boşluk bıraksın dedim. Hatta burada bir şey daha ekleyelim. Bunu ayrı ekleyelim. Silelim. Bu kuralı da ekledik. Kapattık. Şuradan test edelim. Evet, dağıtabiliyor. Dağıttık. Evet. Sınıfların ders programında seçmeli bilim uygulamalarıyla fen bilimleri aynı güne geldiği zaman arasına boşluk bırakacak. Şurada bakıyoruz. Fen bilimleri var. Seçmeli bilim uygulamaları yok. Şurada seçmeli bilim uygulamaları var. Fen bilimleri burada yok. Burada bakıyoruz. Fen bilimleri burada var. Seçmeli bilim uygulamaları yok. Burada seçmeli bilim uygulamaları var. Fen bilimleri yok. Diğer sınıflara bakalım. Fen bilimleri var. Seçmeli bilim uygulamaları burada yok. Seçmeli bilim uygulamaları var. Fen bilimleri yok. Yine hepsini ayrı ayrı koymuş. Evet. Sadece şurada seçmeli bilim uygulamalarıyla fen bilimleri aynı güne gelmiş. Aralarına dört saat boşluk bırakmış. Biz kuralı tekrar bir bakalım. Biz sürelim. bir saat boşluk bıraksın. Bu sefer belki aynı güne daha çok getirir. Bu şekilde yapalım. Şurada fen bilimleri, seçmeli bilim uygulamaları aynı güne gelmiş. Arasına da bir saat boşluk bırakmış. Kuralları bu şekilde belirleyebiliriz. Tıpkı sınıfın dersleri arasındaki ilişkiler kuralında olduğu gibi öğretmenin aynı sınıfa dersleri kuralında da bir tanımlı dersin kartları eğer farklı günlere gelemiyorsa, bir tek tanımlanmış olan dersin kartları farklı günlere gelemiyorsa, aynı güne gelen kartları varsa bu kartları da öğretmenin aynı sınıfa dersleri altında e, düzenleyebiliriz. Şöyle bununla ilgili bir örnek açalım. Şunun üzerinden gidelim. Şöyle baktık. Sadece bir öğretmen olsun. Şunu sildik. Burada beş günümüz var. Buradaki toplam kart saat kart sayısını beşi geçirelim. Şuradan bakalım. Bir saat olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Düzelt dedik. Şimdi burada altı tane kart var. altı kart beş güne yerleşmeyeceği için bu, bu kartlardan bazıları aynı güne gelecek. Şimdi bunu kapattık. Dağıt dedim. Şöyle dağıttık. Baktığınız zaman burada bir saat işte e, bu bir saat iki saatle aynı güne gelmiş. Tekrar dağıttık.
Bazen şöyle de olabilir. Bu bir saatle değil de iki saatle de eşleşebilir. iki de eşleşebilir. Ee, bunun düzene yerleşmesi için kural eklemek e, gerekir. Şuradan kural ekle. Bu kuralı hem sınıfın dersler arasındaki ilişkiler hem de öğretmenin aynı sınıfa dersleri kısmından halledebiliriz. Şartı ekledik buradan. Filtre tümü yaptık. Dersi matematik diye seçtik. Matematik dersi. Öğretmen de seçebiliriz. Ahmet. Ve sınıfı da seçebiliriz. beşinci sınıf ya da tümü diye geçebiliriz. Şimdi buradan kart listesini görüyoruz. Bu tek bir ders olduğu halde burada listeleniyor. Çünkü bunun kartları ayrı günlere yerleşmiyor. Şimdi biz bunu aynı güne gelmesin diyemeyiz. Çünkü ayrı günlere gelmek zorunda. Aynı güne gelen dersler arasına en az iki saat boşluk bıraksın. Ve bu ders saati sayısı da ikiyi geçmesin diyelim. Bir biri aynı güne getirsin. Buradan yaptık, çalıştırdık. Dağıt dediğimizde bunlar birbiri aynı güne getirerek arasına da iki saat boşluk bırakarak bunu dağıtabildi. Evet. Hep bu şekilde dağıtacak.